Taneyi istersen kavurup da yersin sen. İstersen suda atla. Onun tadı çok başka.
Aferin.
Ceviz, cevizi unutma, beslenmek zorundasın. Pestilini sade kuvvet versin diyorsan.
Yerli malı haftası. Nar. Çiçek olur, açılırım. Mercan gibi saçılırım. Hastaya nar sorulmaz, şurubuna doyulmaz. Çocuklar, kutlu olsun hafta bize. Meyveler geldi dile. Hepinizi seveceğiz, güzel güzel besleneceğiz.
Püskül püskül saçı var. Hem kızarır hem kaynar. Kışa hazır olsun diye patır patır patlar. Yerli malı haftanız kutlu olsun.
Ayva sarı sarı rengim var. Ne güzel de kokarım. İstersen reçel yap ye, istersen komposta. Antep fıstığı derler. Kabukludur sevilir. Yer fıstığın dedin daha fazla yenilir.
Zengin olsun, cebiniz fındık dolsun. Kırılır çıtır çıtır, hem besler hem ısıtır.